Arkadaşlar, öncelikle meslektaşlarımıza, gazeteci arkadaşlarımıza bu davaya gösterdikleri duyarlılıktan ötürü teşekkür ediyorum. Bu davanın kamuoyu gündeminde tutulması ve Nuh Köklü'nün katilinin bir an önce ceza alması gerektiğini söylüyoruz. Az önce avukat arkadaşımızın da ifade ettiği üzere zaten avukat arkadaşlarımızın getirdiği video kaydı cinayetin nasıl işlendiğini hiçbir tartışmaya yer bırakmayacak şekilde ortaya koymuştur. Cinayetin nasıl işlendiği, Nuh'un nasıl katledildiği görülmüştür. Ancak bu davada bir karartma şüphesi olduğunu da söylemeden geçemeyeceğiz. Nuh Köklü arkadaşımızın katledilmesinin ardından açılan davaya ilişkin avukatların gayretli çalışmaları sonucu sanığın ağabeyinin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a BİMER üzerinden bir mektup yazdığı ve mahkeme için destek istediği ortaya çıkmıştı. Biz ilk mahkemenin ardından, yani altı Ağustos tarihinde bu bilgiler açığa çıktıktan hemen sonra bu mektubun neden yazıldığını, bu mektupla ilgili herhangi bir işlem yapılıp yapılmadığını, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ya da yakınlarının bu davaya müdahil olup olmadıklarını, yargı üzerinde baskı kurup kurmadıklarını Başbakan Ahmet Davutoğlu'na bir soru önergesiyle yönelttik. Bu soru önergemiz meclisten geçti. Şu anda Ahmet Davutoğlu'nun önünde. Ancak Ahmet Davutoğlu henüz bu sorulara cevap vermiş ve kamuoyunu aydınlatmış değil. Bundan daha vahimi, Ahmet Davutoğlu'nun bu sorulara cevap vermemesinden daha vahimi, bu mektupla ilgili avukatların yaptığı suç duyurusuna ilişkin herhangi bir dosya da açılmış değil. Dosyaya bakacak olan savcının görev yeri değişti. Bu savcı neden görev yerinden alındı, neden başka bir yere gönderildi? Ayrıca bugün yine bir hakimin değiştiğini, bir yargıcın değiştiğini de görüyoruz. Ve bunların tamamı bizde acaba birileri bu davaya müdahil mi oluyor, bu davayı yönlendirmeye mi çalışıyor ya da bu davaya ilişkin kanıtların ortadan kaldırılmasını mı istiyor sorusunu da beraberinde getiriyor. Zira Nuh'un katledildiği gece sanığın cinayet anından önce bana hiçbir şey olmaz, göreceksiniz, hepinizi öldüreceğim diyerek aşırı bir özgüvenle hareket etmesi de doğrusu bu kuşkularımızı artırıyor. Sanık kime ya da kimlere güvenmektedir? Güvendiği kişiler acaba bu davaya müdahil olarak cinayetin üstünü, acaba birileri bu davaya müdahil mi oluyor? Bu davayı yönlendirmeye mi çalışıyor? Ya da bu davaya ilişkin kanıtların ortadan kaldırılmasını mı istiyor sorusunu da beraberinde getiriyor. Zira Nuh'un katledildiği gece sanığın Cinayet anından önce bana hiçbir şey olmaz, göreceksiniz, hepinizi öldüreceğim diyerek aşırı bir özgüvenle hareket etmesi de doğrusu bu kuşkularımızı artırıyor. Sanık kime ya da kimlere güvenmektedir? Güvendiği kişiler acaba bu davaya müdahil olarak cinayetin üstünü örtmeye çalışmakta mıdır? Bu soruların bir an önce yanıt bulması ve kamuoyunun Nuh Köklü cinayetini yakından izlemesi gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü Nuh Köklü'yü ölüme götüren süreç basit bir kavga değil, A K P iktidarının bu ülkede yarattığı siyasal dilin, öfkenin, nefret suçlarının bir sonucudur. Esnafa polislik görevi, askerlik görevi veren siyasiler Nuh Köklü cinayetine adeta zemin yaratmış, suç ortaklığı yapmışlardır. Şimdi bu davada az önce de ifade ettiğimiz üzere bir, Ahmet Davutoğlu'nun sanığın ağabeyinin Cumhurbaşkanı'na yazdığı mektupla ilgili yönelttiğimiz sorulara cevap vermesini acilen bekliyoruz. Sanık, sanığın yakınları hangi güvenle Cumhurbaşkanı'ndan hangi desteği istemiştir? Bunun karşılığında herhangi bir destek verilmiş midir? Ahmet Davutoğlu bu soruları yanıtlamaktan neden kaçmaktadır? Nuh Köklü'nün avukatlarının şikayeti üzerine BİMER'e yazılan mektupla ilişki, mektuba ilişkin herhangi bir soruşturma açılmadığı gibi suç duyurusunu kovuşturacak olan savcının görev yeri de değiştirilmiştir. Bunun sebebinin de bir an önce Adalet Bakanlığı tarafından kamuoyuna açıklanması gerekir. Bu mektupla ilgili suç duyurusu neden bir türlü gündeme alınmak, alınmamaktadır? Bu soruların yanıtını bekliyor, kamuoyundan, meslektaşlarımızdan da aynı duyarlılığı göstermelerini rica ediyoruz. Çünkü bugün sevgili Nuh'un başına gelen bu cinayet aynı öfke dilinin, nefret dilinin sürmesi halinde yarın başka insanlarımızın, başka yurttaşlarımızın, başka gazetecilerin de başına gelebilecektir. Önümüzdeki duruşmada biz yine burada olacağız ve Nuh'un davasını kamuoyu adına takip edeceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar.